Onlar ve biz algısı çok çabuk kurabildiğimiz algılardan bir tanesi insanlık olarak. Birisini ya da bir grubu kendimizden ayrıştırmak ve onları farklı bir grup olarak görüp kendimizi onlara kıyasla belki de daha zeki, daha üstün görmek büyük küçüklü neredeyse her grupta yapılan bir şey. İnsanlar olarak bir yere ait hissetmek istiyoruz ve bunu da kendi grubumuzun özellikleriyle kendimizi özdeşleştirerek yapıyoruz. Bunu yaparken de maalesef ki ait olmadığımızı düşündüğümüz grubun özelliklerini tamamen ayrıştırıyoruz. Kendi grubumuzu her daim haklı ve karşı grubu da her daim yanlış ve haksız olarak etiketleyebiliyoruz. Bu biz ve onlar algısı sandığımızdan çok daha hızlı ve bir yere kadar da içgüdüsel oluşan bir gerçeklik. Hatta özellikle günümüzde bunun sonuçlarının ne kadar ileri gittiğini görmekte maalesef zorlanıyoruz. Bizden olmayanı canavarlaştırıp bizden olanın da yanlışlarına kafamızı çevirmeye başlıyoruz. Bizim görüşümüzden olmayan bu kişi yakınımızsa onu hayatımızdan hiç tereddütsüz çıkartabiliyoruz. Bugün çok çabuk kurduğumuz bu onlar ve biz algısının sebeplerine ve sonuçlarına değineceğiz ve özellikle de şu anki modern toplumumuzu nasıl etkilediğine bakacağız. Herkese merhaba, Patlamış Mısırlı Fikirler Podcast'ine hoş geldiniz. İlk olarak önce bu onlar ve biz algısının bir nasıl oluştuğuna bakalım. Evet, bir algı var. Peki bu nasıl oluşuyor? Evrimsel olarak baktığımızda bunun aslında oluşmuş olması bizim hayatta kalma şansımızı bir yere kadar da arttıran bir gerçeklik. Çünkü eski zamanlarda insanlar birbirlerine çok sadık ve çok bütünsel küçük kabilelerin içinde yaşamlarını sürdürüyorlardı. Bu şekilde hayatta kalma ihtimalleri çok daha yüksekti. O yüzden de dışarıdan gelen herhangi bir şey tehdit unsuruydu ve tehdit olarak algılanıyordu. Çünkü bu kişi, dışarıdan gelen bu insan bir hastalık getirebilirdi ya da bir çatışmaya ve şiddete yol açabilirdi. O yüzden de sen bizden misin yoksa dışarıdan mısın algısı ve sorusu çok derinlerde aslında beynimize işlenmiş bir soru. Ve şu anki toplumda da fark etmeden de olsa insanları bu şekilde giyimlerine, kuşamlarına, belki aksanlarına, hatta renklerine göre tespit ediyoruz, şekillendiriyoruz. Bizden misin, dışarıdan mısın diye onları etiketliyoruz. Aynı zamanda beynimiz bir yandan da enerjisini saklayabilmek için heuristics, yani Türkçesi de sezgi diyebileceğimiz kestirme yollar kullanıyor. Bir insana baktığımızda neredeyse yüz milisaniyenin aşağısında o kişi hakkında ilk görüşlerimizi çıkartabiliyoruz ve hemen sezgilerimizi kullanarak o kişileri kategorize ediyoruz. Tabii ki bu heuristicsler, yani sezgiler doğru olmak zorunda da değiller. Hatta birçok yanlışa da sebep oluyorlar insanları etiketlemekte ya da genel olarak hayata bakış açımızda.
Ama bu şekilde yaptığımız zaman güvenilir ya da değil veya yabancı ya da tanıdık şeklinde kişileri etiketlemiş oluyoruz. Yani bu beynimizin çok derinlerine işlenmiş bir mekanizma aslında. Ve tabii ki de bunu hep söylüyorum, insan olarak kendimize ait hissetmek istiyoruz ve bu isteğin peşinden kaçınılmaz olarak da gidiyoruz. Bu yüzden de kendimize ait hissettiğimiz, gerçekten bir parçası olduğumuz bir grupla kendimizi ve özelliklerimizi eşleştirmeye başlıyoruz. Kendimizi bu grubun özellikleriyle tanımlamaya başlıyoruz. Bu grup bir millet olabilir, bir din olabilir, bir politik parti olabilir, hatta ve hatta bir e, takım, spor takımı bile olabilir. Ve bu grupla kendimizi eşleştirdiğimizde artık bu in group dediğimiz İngilizce'de, yani aslında grubun içine dahil olmaya başlıyoruz. Gruptan olanlar bizden olurken grubun dışındakiler de onlar olmaya başlıyor. Dışarıdakiler başkaları olmaya başlıyor. Ve biz bir gruba dahil olduğumuz anda o grubun tarafını tutmaya başlıyor. O grubu savunmaya başlıyoruz. Hatta belki de fanatikliğini yapmaya başlıyoruz. Bu da dediğim gibi insanın aidiyet hissinden, isteğinden kaynaklanıyor. Zaten buna çokça değinmiştim önceki bölümlerde. O yüzden bunun üzerine çok fazla durmayacağım. Ama bu da beraberinde karşı gruba olan şüphemizi ve hatta düşmanlığımızı da pekiştiren, direncimizi ortaya çıkartan bir unsur haline geliyor. Ne kadar kendi grubunuzla özdeşleşirseniz o kadar da dış gruba yabancılaşıp düşmanlaşıyorsunuz. Bunların da nasıl olduğuna birazdan değineceğim. Bir gruba ait hissetme ve onun fikirleriyle, özellikleriyle özdeşleşip karşı gruptan kendimizi uzaklaştırma isteğimiz o kadar büyük ki bunu bizim için hiçbir anlam ifade etmeyen grupların içerisinde dahi yapıyoruz. Buna da minimal grup paradigması deniyor. Ve burada da çalışmalar gösteriyor ki yazı tura atıp insanları iki gruba ayırdığınızda bile insanlar kendi gruplarına karşı iltimas göstermeye başlıyor ve karşı grubu da kötülemeye başlıyorlar. Ve bu da neticesinde aslında bizlere söylüyor ki insanların ayrışmak için elle tutulur bir sebebe ihtiyaçları pek de yok. Herhangi bir sebep bile bizim ayrışmamız için son derece yeterli ve teşvik edici maalesef. Ve yine maalesef grup dinamikleri kurulduğunda ve bu kişiliğimizle de eşleştiğinde, yani biz o grubun özelliklerini özdeşleştirdiğimizde kendimizle, karşı gruba karşı ilk verdiğimiz tepki genellikle duygularımızla oluyor. Yani mantık ya çok sonra devreye giriyor ya da bazen hiç girmeyebiliyor. Hatta bu yüzdendir ki çoğu insan kendi grubunun yanlış yaptığını içten içe bilse bile bunu asla itiraf etmiyor ve hala daha o grubu, kendi grubunu savunmaya devam ediyor. Çünkü eğer hatayı, yanlışı kabul ederse kendi kurduğu kişilik algısıyla da çelişecek ve bu da insanları çok strese sokan bir durum. Bundan da mümkün olduğunca kaçınmaya çalışıyoruz insan olarak. Bu yüzdendir ki hatta çoğu insan işlerine gelmeyen bu mantıklı argümanları dinlemiyor.
Ve özür de dilemiyor. Yalnızca kendi bildiği doğrudan gidiyor. Ve bunun da dediğim gibi bir sebebi de özür dilemenin biz insanlar arasında nedense çok zor olması. Yani özür dilemeye sanki kişiliklerinden bir parça götürecekmiş gibi yaklaşan insanlar var. Özür dilersem işte zayıf olurum, özür dilersem güçsüz karşılanırım gibi düşünüp hiç özür dilemiyorlar ve bu insanlar kendi doğru bildiğini zannettiği yoldan da inadına gidiyorlar. Verebileceğim bu grup paradigmaları hakkında bir örnekte Robbers Cave çalışması. Bu sosyal psikoloji deneyleriyle dünyaca ünlü olan Muzaffer Şerif'in yaptığı bir çalışma. Ve burada yaz kampına gitmiş ve hepsi de birbirleriyle iyi anlaşan bir grup çocuk var. Şerif bu grubu kafasına göre ikiye ayırıyor ve bu iki grup farklı yerlerde kalmaya, farklı yerlerde yemek yemeye başlıyorlar artık. Hatta aynı zamanda küçük yarışmalar da yapılıyor ve çok kısa bir süre sonra bu iki grubun birbiriyle sözlü dalaşmalara girdiği, hatta kimi zaman fazlaca ileri gidip birbirlerine sataştıkları da gözlemleniyor. Bizim grup sizinkini döver şeklinde çıkan bu tartışmaların sonucunda Şerif artık son günlere doğru bu iki grubun da ortak bir amaç uğruna çalışmasını istiyor. Ve sonrasında bu her iki grubun da istediği ortak bir çıkar ve amaç doğrultusunda çalıştıktan sonra gruplar aralarını düzeltiyorlar ve tartışmalar da kampla birlikte son buluyor. Burada bize aslında gösterilen, fark ettiğimiz, fark etmemiz gereken hatta şey şu ki yine insanlar çok hızlı bir şekilde ayrışmayı başarabiliyor. Ve ne olursa olsun da maalesef yine duygularımızla hareket ediyoruz. Ve kimi zaman da kendi grubumuzu böyle ölümüne savunabiliyoruz. Yani bir grup çocuk bile iki gruba ayrıldığında bu kadar hızlı ve bu kadar sert bir şekilde ayrışabiliyorlarsa bir de bin bir türlü insanı ve dolayısıyla da bin bir türlü farklı fikri içinde barındıran bir ülkenin ya da dünyanın nasıl ayrışabileceğini siz düşünün. Ki zaten düşünmenize gerek yok, görebiliyoruz. Tabii ki e, takip edilen sosyal medya da bu konuda çok rol oynuyor. Çünkü medyanın özelliği algoritması gereği kendi bildiğimiz, kendi sevdiğimiz, katıldığımız fikirleri, görüşleri bize sunması. Kendi görüşümüzü ne kadar çok görürsek o kadar onu doğru zannediyoruz. Bu yüzden de kaçınılmaz olarak bu yanılgı pekişiyor ve karşı gruba düşmanlığımız da artıyor. Ve yine bu yüzdendir ki karşı tarafın yaptığı her şeyi yanlış ve düşmanca olarak görmeye başlıyoruz. Biraz işte dediğim gibi mantık çerçevesinden çıkıyor ve yalnızca duygularla yaklaşmaya başlıyoruz. Hatta bu bazen öyle bir raddeye geliyor ki karşı tarafı canavarlaştırıp kendi grubumuzu da melek ilan ediyoruz. Halbuki kimse melek değil, kimse tamamen şeytan değil. Bunu fark etmekte zorlanıyoruz çünkü mantığımız artık devreden çıkıyor maalesef.
Şimdi de birazcık bireysel olarak bunlar nasıl sonuçlar doğuruyor buna bakmak istiyorum. Çünkü kendi küçük çevremizde bile bu tarz şeylerin yapıldığını, hatta belki de kendimizin yaptığını görebiliriz. Bir kişi sırf bizim mensup olmadığımız bir tarafın görüşünü savunuyor diye bu kişiyi hayatımızdan çıkartabiliyoruz mesela. Ya da insanlar bir arkadaş veya partner ararken belki de böyle çok hayati olmayan görüşlerin karşı taraftaki kişide varlığına ya da yokluğuna bakıyorlar özellikle. Buna bakarak, dikkat ederek kişiyi seçiyorlar. Tabii ki görüş ayrılıkları eğer bunlar hayati ise, belli başlı yerlerde kırmızı çizgilerse bunlar tercihler olabilir. Karşı tarafta bir partnerde seçeceğimiz tercihler olabilirler. Ama genellikle bunlar en ufak bir görüş dahi olabiliyor ve bu yetiyor bir insanı partner olarak elemek için. Çünkü görüş ayrılıklarını artık tahammül edememeye başlıyoruz. Bunun da sebebi yani medyanın büyük bir payı var diyebilirim. Yaşadığımız anlaşmazlıkları değerlerimize birer hakaret olarak algılıyoruz. Yani bu anlaşmazlıkları karşı görüşler, farklı görüşler ya da yalnızca birer görüş olarak görmüyoruz. Bunun bu şekilde olduğunu anlamakta zorlanıyoruz. Bu yüzdendir ki karşı görüşte bir fikir duyduğumuzda, hele bu fikir bir yakınımızdan geliyorsa çılgına dönüyoruz. Yine duygularımızla hareket ediyoruz ve çareyi o kişiyi hayatımızdan silmekte görüyoruz. Çılgına dönüyoruz çünkü biz insanlar olarak haklı olmaktan ve tabii ki de fikirlerimizin savunulmasından hoşlanıyoruz. Meydan okunmuş olmaktan hoşlanmıyoruz. Ve tekrar söyleyeceğim, burada sosyal medyanın payı da büyük. Çünkü bizi yalnızca kendimize ve fikirlerimize, egomuza iyi gelecek şekilde besliyor. Ve biz de bu dünyayı yalnızca kendi görüşlerimizden ibaret zannetmeye başlıyoruz. Yani aslında ironik olarak sosyal medya bizi kendi hayat görüşümüzün içine kilitliyor. Yani biz başka şeyler görelim, ufkumuz genişlesin diye belki sosyal medyayı kullanıyoruz. İşte farklı kişiler, farklı insanlar, bin bir çeşit insan görelim diye uğraşıyoruz ama sosyal medya böyle işlemiyor. Algoritması gereği dediğim gibi kendi hayat görüşümüz içine bizleri hapsediyor. Ve böylece biz bu görüşlerin ekstremliğinin farkına varamayabiliyoruz. Çünkü yani günde beş saat geçirebiliyor kimisi ve gördüğü her şey kendi görüşünü pekiştirecek şekildeyse bu görüşün artık ekstrem olup olmadığını fark edememeye başlar insan. Çünkü bu görüş onun normaline dönüşür, realitesine dönüşür. Fakat belki de objektif olarak bakıldığında çok absürttür. Ama dediğim gibi kişi bunu fark edememeye başlıyor artık. Fakat belki de bu yaşananların en büyük problemi şu ki biz karşı görüşten, bizim savunmadığımız bir başka görüşten hiçbir şey duymadıkça, bu kişileri hayatımızdan bir bir sildikçe ve yalnızca bizim görüşümüzdeki insanları hayatımızda böyle devir daim yapıp tuttukça Aslında kendimize kötülük ettiğimizi fark edemiyoruz. Aslında karşıt görüşe sahip insanlarla yapıcı bir şekilde konuşmak bir şans ve biz bunu fark etmiyoruz. Kendimizi yalnızca aynı görüşlerle besledikçe ve çevremizde de böyle insanları tuttukça gelişmemiz asla mümkün değil. Kendimizi aslında küçük bir balona kendi ellerimizle hapsediyoruz. Fikirlerimiz ve düşüncelerimiz gelişmeyi bırakıyor ve yerimizde saymaya başlıyoruz. Yani farklı fikirler duyalım ki zihnimizi yoralım, değil mi? Genişletelim ve hatta belki de fikirlerimizi değiştirelim. Ama biz buna çok kapalıyız maalesef. Ve farklı fikirler de duymadıkça alternatif bu düşüncelere de açık olamıyoruz. Hatta empati kurma yeteneğimizi, yaratıcılığımızı, problem çözme becerilerimizi de etkiliyor bu. Ve bu yetiler azalıyor. İnsanlar kendi gruplarında olanlarla da çelişebiliyorlar. O kişi gruba tamamen bağlı değil diye ya da görüşlerin hepsini savunmuyor diye, yalnızca birkaç tanesini savunuyor diye aynı gruptaki insanı da dışlayabiliyor insanlar. Bu da tabii ki bu iptal kültürü diye çevirebileceğim bir sıkıntıyı da beraberinde getiriyor. Yani insanlar yalnızca fikirlerini sundu diye aynı gruptan olsanız bile siz artık o kişiyi çıkartıyorsunuz, linçliyorsunuz. Ve yine yakınlarımızı görüşleri bizden farklı diye silmek de insanın sosyal çevresini çok küçülten bir şey ve izolasyona gitmesine dahi sebep olabilen bir şey. Ve izolasyon da beraberinde depresyon getirir. Biz o insanın bir insan olduğunu unutup yalnızca onu bir görüşe indirgiyoruz. Ve bu da sonrasında pişman olmamıza sebep olur fakat artık maalesef ki çok geçtir. Rahatlamak ve güvende hissetmek için sosyal çevremizi küçültmek belki iyi bir şeymiş gibi gözüküyor. Yani bu kişi benim görüşümde değil, ben bunu o yüzden hayatımdan çıkartacağım ve bu şekilde daha güvenli, daha az stresli, daha az kaygılı bir sosyal hayatım olacak diye düşünebiliriz. Ve bu iyi bir şeymiş gibi gözükse de aslında ironik bir şekilde çok yıkıcı. Çünkü bunu yapan insanlar esasında daha az stres ve daha az kaygıyla yaşamak isterken fikir ayrılıklarında ve farklı bir durum ya da kişiyle karşılaştıklarında ne yapacaklarını bilemez hale geliyorlar. Bu da bu kaygı ve stres duygularını, bu az yaşamak istedikleri kaygı ve stres duygularını daha fazla yaşamalarına sebep oluyor maalesef. Çünkü farklılıklarla başa çıkmanın ne demek olduğundan habersiz oluyorlar. Sana katılmıyorum ama sana hala değer veriyorum düşüncesinin giderek azalmaya başladığı bir dünyadayız. Sana katılmıyorum, o yüzden artık benim için yoksun ifadesinin diğer ifadenin yerine geçtiği bir yerde insani anlamda bu çok büyük bir kayıp. İnsan olmanın belki de en güzel yanı gelişmenin asla durmaması. Öğrenme ve aydınlanma asla bitmez ve bizler hayat boyu süregelen öğrencileriz. O yüzden çevremizi yalnızca kendimizle aynı görüşte olan insanlarla yapılandırmamaya çalışalım.
Farklı görüşlere, farklı fikirlere açık olalım. Fikriniz belki değişmeyecek ama yaptığınız tartışmalar, yapıcı tartışmalar sonucunda ufkunuz açılır ve mutlaka ki gelişirsiniz. Bunu da unutmamak lazım. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.